Dünyamızın en ilginç parazitlerinden biri olan Toxoplasma gondii'yi hiç duydunuz mu? Bu mikroskobik canlı beyin kimyasını değiştirerek hayvanların davranışlarını kontrol edebiliyor. En çarpıcı etkisini farelerde görüyoruz. Normal şartlarda fareler kedi kokusundan kaçar. Ama T. Gondii ile enfekte olan fareler tam tersine kedilere yaklaşmaya başlıyor. Parazit fareyi adeta hipnotize ederek en büyük düşmanına doğru yönlendiriyor. Sadece farelerle sınırlı değil. Araştırmalar enfekte şempanzelerin leopar idrarına karşı ilgisinin arttığını gösteriyor. Hatta bazı deniz memelilerinde bile davranış değişiklikleri gözlemlenmiş. Bu parazit doğanın ne kadar şaşırtıcı olabileceğinin muhteşem bir örneği. Mikroskobik bir canlının büyük memelilerin davranışlarını değiştirebilmesi gerçekten inanılmaz. Doğanın bu ilginç sırlarını keşfetmeye devam etmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.